Herkese merhabalar. İsmim Filiz. Bu YouTube'da ilk videom olacak. İnşallah beğenerek izlersiniz. Size günlük hayatımı, yaptığım bütün yemeklerimi, sunumlarımı, temizliğimi paylaşacağım inşallah. Beğenerek izlersiniz. Günlük hayatım olduğu için size sabahtan işte kahvaltı hazırlıklarıydı, temizlikti, onları çekeceğim inşallah bugün. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Hep birlikte hazırlayalım arkadaşlar. Pankek yapacağım. Malzemeleri hazırladım ben şimdi. Birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, ben çayımı demledim. Pankek malzemelerimi de buraya hazırladım. Her zaman pankek tavasında yapıyordum ama bu sefer tost makinesinde deneyeceğim ilk defa. İnşallah güzel olur. Birlikte göreceğiz. Şimdi pankekimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pankekimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle 2 yumurta kırıyorum ben. Yumurtalarımızı kıralım. Şekerini ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Onları çırpıyorum. Ununu ekleyeceğim arkadaşlar. Ben göz kararı ekliyorum. Ne çok cıvık olacak ne de çok koyu olacak kıvamı pankek hamurumuzun. Kabartma tozu ve vanilya da ekleyelim. Un yeterli gelmedi arkadaşlar. Çok cıvık oldu. Biraz daha un ekleyeceğim. Kıvamını ayarlamak çok önemli. Tost makinesinde ilk defa deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Olmazsa da göreceksiniz zaten sonucu. Kıvamını size şöyle göstereyim. Ne çok cıvık ne de çok koyu. Pankek kahvaltı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem çocuklar güzel tüketiyor. İçerisinde de yumurta falan olduğu için faydalı olduğunu düşünüyorum. Haftada 2 kez yapmaya çalışıyorum. Malum çocuklar da evde olunca kahvaltı öğünlerinin önemli olduğunu düşünüyorum. Yeterli olacaktır arkadaşlar karıştırmamız. Benim şöyle bir pankek porsiyonlayıcım var. Ona dökeceğim hamuru arkadaşlar. Hem kolay oluyor. Tost makinemin fişini de taktım. Biraz fazla mı ısındı ne? Bir kenara koyalım.
Pankekimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Böyle çevirelim bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olur. Üzeri köpük köpük olana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çevireceğiz. Bir tabak alayım. Tabağı unutmuşum. Çayımızın altı kaynıyor. Onu kapatalım. Evet arkadaşlar, kahvaltı masamı hazırladım. Hazırlarken çekemedim küçük kızım durmadığı için. Size hazırlanmış halini göstermek istedim arkadaşlar. Tost makinesinde pankeki öneriyorum arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İlk defa denemiştim ben de. Böyle kahvaltımızı hazırladık arkadaşlar. Kızlarımla kahvaltı yapacağım şimdi. Size de masayı böyle göstereyim, inşallah beğenirsiniz. Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz inşallah. Biz şimdi kızlarımla kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızı yaptıktan sonra tekrar görüşürüz inşallah.
Merhaba, biz kahvaltımızı yaptık. Gördüğünüz gibi kahvaltı masası hala duruyor. Beni bekliyor. Bulaşık makinemde bulaşıklar vardı. Onu yeni çalıştırdım. Onun bitmesini bekliyorum. Zaten bambuları elimde yıkıyorum. Makineye atmıyorum. Şimdi masayı toplayacağım. Mutfağımı falan temizleyeceğim. Mutfağımızı temizlemeye başlayalım. Ben masamı topladım, sildim, düzenledim. Bulaşık makinemdeki bulaşıkları yerleştirdim. Kirlileri geri koydum. Mutfağımın halısına su dökülmüştü. Onu balkona attım. Burayı silip süpürüp tekrar temiz halı sereceğim. Ocağımı sileceğim. Bambuları elimde yıkayacağım arkadaşlar. Onları makineye atmıyorum. Çaydanlığımı da elimde yıkayacağım. Bunları da birlikte yıkayalım, kurulayalım. İnşallah kaldığımız yerden işlere devam edelim. Ben yıkadım bulaşıkları arkadaşlar. Şöyle bir bez sereceğim şuraya. Durulayacağım. Burada kurusunlar. Evet, şimdi ocağımı da sileceğim arkadaşlar. Ben ocağımı silerken farmasinin yağ ve kir sökücünü kullanıyorum. Yeni aldım. Kokusunu pek sevmedim ama çözünürlüğü çok güzel. Ocağımı da sileyim.
Evet arkadaşlar, ocağımı da sildim, mutfağımı toparladım. Şimdi süpüreceğim, sileceğim, buraya halı sereceğim. Ocağım tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Vallahi temizlik gibisi yok. Bambularımı da elimde yıkadım. Onlar da kurusun da yerlerine yerleştireceğim. Bütün işlerimi hallettim. Buraya bu halıyı serdim. Makineye atmıştım. Biraz kırışık ama o zamanla düzlenir. Mutfağımı, odalarımı falan sildim, süpürdüm güzelce. Küçük kızımı uyuttum. Şöyle bir kahve sunumu hazırladım. Sizinle bir kahve yapalım arkadaşlar. Ben kahveyi çok severim. Birlikte yapalım. İnşallah çektiğim videoyu izlerken zevk alırsınız. Orta şekerli severim ben kahvemi. Kahvemiz pişsin. Birlikte içelim inşallah.
Evet, evde hayat var arkadaşlar. Sloganımız biliyorsunuz. Evde kal. Bu virüs olaylarından çok etkilendik hepimiz. Rabbim bizi bir imtihandan geçiriyor. Bunun farkındayız. Rabbim bizi selamete çıkarsın inşallah. Bol bol dua edelim arkadaşlar. Bol bol tövbe edelim. Evdeyiz. Tövbe etme imkanımız o kadar çok ki evde kendimizi dinleyelim. Kalbimizi dinleyelim. Neden böyle oldu? Niçin böyle oldu? Rabbimin sınavıdır bu. Rabbim bu sınavdan da kolaylıkla atlatmayı hepimize nasip etsin inşallah. Ümidimiz bu yönde. Çok üzülüyorum ben ya. Düşünüyorum bazen niye böyle oldu? Rabbim bizi niye böyle imtihan etti? Hele bu camilerin boş kalması. Aklıma geldikçe bile o kadar kötü oluyorum ki yani. Bilmiyorum, anlatılmaz bir tarif. Kahvemiz pişti arkadaşlar. Temennimiz tez zamanda bu virüsün ortadan kalkması inşallah. Köpük köpük oldu kahvemiz. Ben kahvemi içeyim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben kahvemi içtim. Eşim işten geldi. Ona da bir kahve yaptım. O da kahvesini içti. Şimdi yemek hazırlıklarına başladım ben. Şöyle mercimek çorbası koyuyorum. Birazcık salça koydum. Birazcık pirinç koydum. Birazcık mercimek koydum. Birazcık da bulgur koydum ben. Soğan doğradım bir tane. Baharatlarını atacağım. Şöyle kendim yaptığım ve buzluğa attığım kemik suyundan koyacağım. Havuç ve patatesi sevmiyor benimkiler içine kattığım zaman. O yüzden katmıyorum. Baharatını da atacağım. Pul biberim acı, ondan biraz az atacağım. Tek elle atamadım tabi. Şöyle biraz baharatlarını da koyduk mu? Suyu da kaynattım. Suyunu da ekleyeceğim. Tuzunu attım daha önce. Şöyle yanına da makarna yapacağım çorbanın yanına. Salata yapacağım. Eşim havuç taratoru çok seviyor. Havuç tarator istedi. Havuç tarator yapacağım inşallah. Yemeği koyayım ben. Sizlerle tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çorbamı pişirdim.
Makarnam da haşlanıyor. Sosunu yapacağım. Şöyle hazırladım tabaklarımızı da. Salata yaptım. Bizim evde salata çeşitleri çok sevilir. Şöyle salata yaptım, tarator yaptım. Makarnamızın sosunu da yapalım inşallah, yemeğimizi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, menüyü hazırladım. Birazdan yemek faslına geçeceğiz. Çorbamız da hazır. Makarna yaptım. Salatalarımız, turşumuz. Yemeğimizi yiyelim. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Mutfağımı topladım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Ortalığı da bir süpürdüm. Malum küçük kızım var. Ekmek kırıntıları falan döküyor. Sabah akşam süpürüyorum mutfağımı. Mutfağımı da güzelce temizledim, sildim. Çay demledim. Eşimle çay içeceğiz. Film izleyeceğiz. Biraz sohbet ederiz. Bugünkü videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenerek ve sıkılmadan izlersiniz. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız videolarımın devamı da gelecektir inşallah. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.